Bakın biz garip köylüyüz ama biz sahipsiz değiliz.
Çekin, ondan davacıyız. Kimmiş bakalım? Nasıl
Zaten meşenin dediler bize daha oradayken söz verdi komutan. Meşenin yanına geçmiyoruz dediler. Meşenin yanına geldik, hala kakıyorlar bizi ya. Ama orada aşağıda komutan bize söz verdi. Meşenin yanında duracağız dedi. Meşenin yanında duracağız dedi.
Köylülerin toplandığı yerde jandarma çok ciddi önlemler almış, önünü kesmiş, bırakmıyorlar. Zaten köye gelene kadar bütün yolları kesmişler. Niye? Şöyle ağaçları kesmişler. Çalışmaları hızla sürdürüyorlar. Bursa'nın bütün jandarma kuvvetini neredeyse herhalde buraya yığmışlar. Bir avuç köylünün, yaşlı 80, 70, 60 yaşlarındaki köylünün buradaki toprağına, geleceğine sahip çıkmasını engellemek için her şeyi kullanıyorlar. İnsanlar buraya göz bebekleri gibi bakıyorlar, ağlıyorlar, üzülüyorlar. Sadece istedikleri şey çocuklarına güzel bir gelecek bırakmak, temiz bir hava bırakmak, temiz toprak bırakmak, verimli topraklar bırakmak. Kadınları apar topar 3-5 kişi tutup arabalara almışlar. Sürekli gözaltına alırız sizi, tutuklarız. Yaptığınız yasa dışı, terörizm bilmem ne diyerek çektikleri videoları silerek engellemeye çalışıyorlar. Ben burada duruyorum. Ben burada duracağım ve bu kepçeyi çalıştırmayacağım. Bu kepçeyi çalıştırmayacağım. Burada duracağım. Köylüleri buraya bırakmıyorlar. Köylüler kepçenin üstüne yatıyor diye bırakmıyorlar. Onların yapamadığını ben onların vekili olarak, milletin vekili olarak ben yapıyorum. Mahkeme kararını bekleyeceksiniz. Ben bugün sizi çalıştırmayacağım. Yapma! Yapmayacaksın, yaptırmayacağım.